Sanki pastırması böyle bir şey var. <gülme> buradan benim. Sıra portal. burada. Burada neyin olacak? Burada ne olacak? Burada Burada ne Burada ne olacak? Burada ne Burada ne Burada ne olacak? Burada Kınslarda olacak öyle o yandıra Yoktu kınslarda. Varmış. Var. Senin önünü bir gün. Dostlar. Güzel bir an. Altyazı M.K. Үүн чинь бүдэрээ ордон гахмаа яана. Баа, оо зэрэг ил мэдэхгүй. Энэ дэх хилд яа. Мендоран залцам хэвээр. Ох. Олгоо болгох юм байна. Ортар olmaz belə. İyi olmuş. Sen papak polter al nereye? İnşallah o zombiler dirağını çevirmeriz. Ee, şimdi ne de bu tür fikirde? Orada. Hı. Allah var bomba veriyor. Yani korkar. Ben o sen takma demeyi. Bu, bu oyunda ama her telefonda şey yoktu. İnşallah kusurlarım. Evet, <laughs> inşallah elimizde yarar. Ayrıca mı yukarı? Oh. Yukarı nedirden? Bende. Nedir yandırmaların? Yine burada ipi patladığım yüzde yüz de yerim Ama böyle yüzde yüz. Ama bu ki. Oyunda kız oldu fey. Steve diye. Mal. Adı nasıl? Adı Steve oyunda bir ne yandırmadan bırakmayız. Yandırı yandırı. Böyle hoşum. Oyun böyle bir boğaç oldu. Ne? Ya mı özgürlantalı?

bu Ben üç katlı dostum. Çok iyi şey. Üç katlı. Güzel bir bak e Ama, Bakacağım. ama, ama. Bunu ben de

E bu e e hı hı çeşere çıktı. Bunu yüreğe taşındırdın. Şimdi o tabunlu koltuğa koysam Şimdi de yurtta yurtta Ne yapayım? Bunu Ne Ne? Sen Ben tabunlu koltuğa koyayım. bir böyle olur. alır. revi. Ne bir şey oldu. olmadı bence. Olmadı. Olmadı. Yani Bu ne? Bence olmadı. Bu da Allah Bence de olmadı. Başının Yo taxtdan heç olmaz. Taxta yenə çək bir vaxt elə. Hə. Taxtadan nəxmə çəkirəm. Ondan bu taxtanı vuraq, gəl çəkək. Qalxıb gəlmiş. Oğlum mən qorxub gələk.

hemen çakmak Ama ne olur ne olsun yanına çıkmasın. Yok yani amca. Birenden alır. Yandı. Dostlar <laughs> videomuz bu kadar. <laughs> Sağ olun.